Fethin herkesin dikkatini çekmiştir bilesin. Gayrı büyük bir tehdit altındasın. Bu işten başta tekfur olmak üzere herkes rahatsızlık duyacaktır. Demem o ki, kökü ne kadar sağlam olursa olsun, yalnız bir ağaç kolay devrilir. Kayılar ve çavdarlar bir olup bir orman gibi gür olmalı.
Eyvallah Çandar Bey. Birlikte dirlik vardır.
Ve bu birlik kan bağı ile pekiştirilirse alül ala olur. Senin de rızan olursa kızım Aslan'ı birliğimizin nişanesi olarak seninle evermek isterim.
Beyim. Beyim yemek hazırdır. Buyurun.
Sağ olasın Halime Hatun. Ertuğrul Bey, biz de epey acıkmıştık değil mi?
Buyurun Candar Bey.
Söyleyecek başka bir şeyin yok mudur Ertuğrul Bey?
Yemekte bizi beklerler. Daha fazla bekletmeyelim. Yemekten sonra konuşuruz Candar Bey. Buyurun. Buyurun.